Bizim köyde abonun öküzü diye bir tabir var. Ee, adamın öküzü hiçbir alta yaramadığı, hiçbir olayı anlamadığı, hiçbir komuta tepki vermediği için dilden dile yayılmış bir olaydı. Abonun öküzü. Yani bugün bakmış olduğunuz zaman benim videolarımı izleyen abonun öküzleri de aynı işleve sahipler. Hiçbir boktan anladıkları yok. Hiçbir olayı anlamıyorlar. Hiçbir olayla alakalı bilgileri yok. Öküz gibi, öküzün bıçağa baktığı gibi gelip videoyu başından açıp sonuna doğru sarıp ortasını izlemeyip sonra boş yapıyorlar. Beyinsizlere diyorum ki ulan geri zekalılar. Size diyorum ki Bitcoin'de büyük bir düşüş gelecek ama bu düşüş yeni rekor seviyesinden sonra gelecek. Abonun öküzü kardeşlerim diye bu arkadaşlara serzenişte bulunuyorum. Ama öküz öküz olduğu için halen daha diyor ki e, şu an düşüş gelmesi kurumsalları yok bilmem ne olurmuş. Biri yazmış şu an düşüş kimse beklemesin. Biri yazmış düşüş yakındır. Ya abi bunlarla ne yapabilirsiniz ki ya? Ha, bu adamlar hayatlarında neye sahip olabilirler ya? Hiçbir şey olamazlar. Bunlar o adamın öküzü gibi. Abonun öküzü, ha abonun öküzü, ha bu öküzler. Öküzler yani, öküz olmasa benim ne söylemek istediğim çok net anlar. Düşüş gelecek diyorum. Bu düşüş yeni rekor seviyesinden sonra gelecek diyorum. Gelmeyecek diyen varsa da kazığa oturduğu gün aklına ben geleceğim. Hepinizi öpüyorum. Bitcoin yüz bin dolara doğru gidiyor, saygılar.